Ne kadar da bize bakıyorlar. Değil mi? En evet, az çok kıskanıyorlar. Baksana. Biz en güçlüleriyiz değil mi? Evet biz en güçlüleriyiz. Biz kardeşim biz en iyisiyiz bence ya. Evet evet en iyisi biziz. Hayır hayır hayır. Biz en iyisiyiz biziz. Evet evet. Şimdi ben iş yorduğunu kanıtlarım.

Hıhıhı Hıhıhı Kafam üstünde Hayır bu yaptığımız hiç adil değil Sen işimiz için insanları Hepsi yaralanmak hoşgörülü bir şey değil Şu <laughs> çanlar lan Gel komik o ve ee, yarışmanın kuzeni, evet, du du du, du, -du, du, -du